Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Polonya'dan çıkmış en iyi 5 oyunu anlatacağım. İlk olarak Witcher'la başlayalım. The Witcher 3 sizi canavar avcısı Geralt'ın dünyasına götürüyor. Açık dünyası devasa, her köşede yan görevler ve hikayeler var. Karakter gelişimi, ekipman yükseltmeleri ve büyü kullanımıyla kendi oyun tarzınızı yaratabiliyorsunuz. Hikaye politik entrikalar, aşk üçgenleri ve gizemli yaratık avlarıyla dolu. Oyunda verdiğiniz seçimler hikayenin ve karakterin kaderini etkiliyor. Görsellik ve atmosfer oyuncuyu tamamen içine çekiyor. Saatlerce oyunda kaybolmak mümkün. Hem ana hikaye hem yan görevler toplamda yüzlerce saat sürüyor. Benim en sevdiğim şey at sürmek olabilir yani bu oyunda. At çok güzel, manzaralar çok güzel, kılıç savurma şeyleri güzel, ateş püskürtme güzel. Cyberpunk 2077'ye geçelim, ikinci oyunumuz. Distopik bir gelecekte Night City'nin neon ışıkları altında geçen bir RPG. Karakterinizi özelleştiriyor, farklı yetenek ağaçları ve silahlarla kendi oyun stilinizi oluşturuyorsunuz. Hack, çatışma ve diyalog seçenekleri oyunun merkezinde. Hikaye suç örgütleri, teknoloji ve etik ikilemler etrafında dönüyor. Şehrin sokaklarında özgürce dolaşabiliyor, görevleri farklı şekilde tamamlıyorsunuz. Görsel detaylar, atmosfer ve yan görevler şehir yaşanabilir kılıyor. Her köşede farklı bir hikaye bulmak mümkün. Dying Light. Zombi kıyameti sonrası bir şehirde hayatta kalma ve parkur deneyimi sunuyor. Gündüzleri malzeme topluyor, görevleri tamamlıyorsunuz. Geceler ise zombiler çok daha tehlikeli ve saldırgan. Parkur sistemi şehirde özgürce hareket etmenizi sağlıyor ve çatışma stratejisi geliştiriyor. Silah yapımı, tuzaklar ve çevresel avantajlar hayatta kalmayı etkiliyor. Hikaye arkadaşınız ve hayatta kalanlarla ilişkin üzerine kuruyorsunuz. Oyun aksiyon ve gerilim ve stratejiyi birleştiriyor. Observer, psikolojik gerilim ve cyberpunk temalı birinci şahıs macera oyunu. Oyuncu gelecekteki distopik bir şehirde dedektif rolünde insanların zihnine sızarak bilgi topluyor. Hikaye teknolojileri ve suç ve bilinç temaları etrafında dönüyor. Atmosfer, ses tasarımı ve görsellik oyuncuyu sürekli gerilim içinde tutuyor. Karakterlerle etkileşimler ve bulmacalar hem hikaye hem de oyunun gizemli yönünü güçlendiriyor. Oyun psikolojik gerilim ve keşfi ön plana çıkartıyor. Bu oyunu koymak istedim. Korku oyunu sevenleriniz olabilir. Psikolojik korku güzeldir yani. Painkiller'a gelelim şimdi de. Painkiller hızlı tempolu birinci şahıs nişancı oyunu. Oyuncu karanlık ve korkutucu ortamda çeşitli silahlarla düşmanları alt ediyor. Oyun klasik FPS mekaniklerini modelleştirerek aksiyon ve refleks odaklı bir deneyim sunuyor. Düşman tasarımları, silah çeşitliliği ve hızlı oynanışı her an adrenalini yüksek tutuyor. Hikaye basit ama atmosfer ve oyun mekanikleri oyuncuyu sürekli mücadeleye zorluyor. Painkiller FPS sevenler için unutulmaz bir aksiyon olacak. İnanıyorum bu video güzel bir video oldu. Çekerken de bayağı eğlendim. Eğer beğenirseniz takip edin ya da işte beğenin falan filan. Hadi sonraki videoda görüşürüz.